Evet arkadaşlar, Apple hızlı şarj adaptörüm 20 wattlık. Şurada yazıyor. Bozuldu. Şimdi bunu açıp hem içinde neler var bakacağım hem de tamir etmeye çalışacağım. Gelin hadi beraber bu işlemi yapalım. Evet arkadaşlar, şöyle bir düzenek varmış. Bakın şurada iki tane ucu. Elektrik giden artı ve eksiler burada. 20 watt Apple hızlı şarj adaptörünün arkadaşlar içi bakın böyleymiş. Şurada gördüğünüz bakın şu kısım tam şu uç. Elektriğin ilk artı eksi yönündeki yer, bakın şimdi size netleştireceğim. Bakın paslanmış. Şurası gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu biraz pasını aldım. Bakın bu taraf biraz daha az. Burada biraz daha pas var. Biraz temizlik yapacağım. Ve şu başka hiçbir şey müdahalede bulunmadım. Şimdi yuvası takıyorum tekrar. Şimdi tekrar yuvasını takıyorum arkadaşlar. Kablomuzu da şu çıkışına takıyorum. Type-C çıkış bu. Hızlı giriş bildiğiniz gibi. Evet, şu an takıldı. Şimdi bu 220 volt elektriği bağlıyorum. Evet, şimdi bu kablonun ucunu telefon takıyorum arkadaşlar.
Abi sen neredesin açıktı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi ben bunu ilk haline toparlamaya çalışacağım. Şu arkadaki kısım açık kalmaması gerektiği için sonra bitmiş halini tekrar paylaşıyorum. Evet, şimdi şu görmüş olduğunuz şu yarıkta şuradaki kısmı arkadaşlar Japonla yapıştırdım. Üstüne bir elektrikçi bandı geçtim garanti olsun diye. O görmüş olduğunuz pasta kısmını biraz temizledikten sonra arkadaşlar şu an bakın. Taktım. Şimdi bunu prize takıyorum. Prize taktım. Şimdi bu ucunu da telefonuma bağlıyorum.
Abi sen neredesin açıktı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıştı. Yani hızlı şarjımızı tamir etmiş olduk. Evet, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videolarımızı tavsiye ediyorum. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.